Sevgili izleyicilerimiz, Bursa'nın üreten kadınları kooperatiflerini tanıtmaya devam ediyoruz. Bu haftada Mudanya'nın e, üreten kadınları dediğimiz ve kendilerine fırsat verildiğinde nelerin yapabildiğini gösterebilecek çok farklı kooperatiflerimizin içinde Mudanya Kadın Kooperatif'in e, eminim ki siz de programı izlediğinizde farkı fark edeceksiniz. Şimdi yanımızda kooperatif başkanı Sayın Şennur Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar efendim.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ee, sevgili başkanım, e, programımızın açılışını yaparken e, farklı bir kooperatif olduğunu söylemeye çalıştım.
Evet.
Pek çok kooperatifi geziyoruz Bursa'da, evet, ama hedefleriniz çok farklı.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tabii ki siz bu konuda akademik anlamda da eğitim gördüğünüz için e, Mudanyalı kadınlar sizden çok şeyler bekliyor. Ne amaçla kurulduğunu bize özetleyebilir misiniz?
Tabii ki. on beş Ocak iki bin yirmi bir yılında, e, kooperatifimiz kuruldu. E, o zaman için, e, on yedi, şey, on iki üyemizle başladık. E, şöyle söyleyeyim, ben ziraat ve gıda yüksek mühendisiyim.
Evet.
Ve, e, uzun yıllar özel sektör tecrübemden sonra memleketime taşındım. Ve, e, kendi sosyal girişimcilik hikayemi yazarken de Mudanya'daki kadınlara dokunmayı istedim. Açıkçası Mudanya'mızda hem ürünlerimizin katma değerli hale gelmesi hem de, e, kadınlarımızın emeğinin, e, çok daha farklı platformlara taşınması, Türkiye ve dünya piyasasında tanınması neden olmasın dedim. Ve bugün Mudanya Kadınları Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ni kurdum. İki yıl oldu. Çok keyifli bir mücadeleyle devam ediyoruz. Şimdi on yedi kadınız. E, çok yakın bir zamanda, e, gıda üretim atölyemiz Avrupa standartlarında kuruluşu gerçekleşecek.
Ee, şöyle anlatabilirim size, kırk bir çeşit gıda ürünümüz var ve marka patentini aldığımız Alnur markamız var. Hanım elinden yöresel gıdanın geleceği. Temel amacımızı anlatmam gerekirse e, şu an yöremizdeki tüm yöresel ürünlerin e, yeni yaklaşımlarla, inovatif yaklaşımlarla sürdürülebilirliğini sağlamak ve çağımızın beslenme anlayışına uygun hale getirmek. Bu ne demektir? İşte biz bugün bir erişte yapmıyoruz da çok lezzetli e, fettucciniler yapıyoruz.
Evet.
İçinde kendi yöremizden yetiştirmiş olduğumuz sebzelerin kendi e, özlerini kullanarak yapıyoruz bunu. Veya tam buğday ve siyez unundan düşük glutenli makarnalar yapıyoruz. Reçellerimiz tamamen şeker ilavesiz, kendi meyveleriyle tatlandırdığımız e, ürünler. Ve zeytinyağımızı zaten anlatmaya gerek yok. Trilye tipi zeytin ağaçlarından elde edilen zeytinyağının kalitesi bence tüm Türkiye'de ve dünyada e, bilinen bir nokta. Ve biz bunu daha iyi yerlere taşıyabilmek adına da bir coğrafi işaret başvurusunda bulunduk.
Evet.
Farkındalığımızı artırıp Avrupa pazarında ve Orta Doğu pazarında yer bulabilmek için. E, bu şekilde anlatabilirim hikayemizi.
Evet.
Hı hı.
Aslında e, Mudanya her ne kadar bir deniz kenti, bir tatil beldesi olsa da e, verimli tarım topraklarıyla da öne çıkıyor.
Evet.
Siz de bunları e, öne çıkartarak kırk bir çeşit dediniz sevgili başkanım.
Evet. Evet.
E, biraz bunlardan bahsedebilir miyim?
Evet. Tabii.
Çeşitler neler mesela?
Tabii. Şimdi şöyle, makarna grubumuzdan demin de bahsettiğim gibi düşük glutenli ve vegan ürünler yapıyoruz.
Evet.
Aynı zamanda bol yumurtalı İtalyan makarnaları, fettucciniler yapıyoruz. E, tagliatelle'ler yapıyoruz. Ayrıca bizim e, daha çok böyle beyaz yakalılarda, metropol şehirlerinde ara atıştırmalık kahvelerinin yanında tüketmelerini istediğimiz cookie'lerimiz var.
Evet.
Bu cookie'ler e, tamamen tam buğdaydan ve e, özel tatlandırıcılarla, meyvelerle, dut unlarıyla tatlandırdığımız ürünler. Tabii biz bu ham maddeleri temin ederken de Bolu'daki e, Ata Tohum Takas e, topluluğuyla işbirliği içerisinde çalışıyoruz.
Hmm, evet.
Yine bir kadın grubundan siyez unlarımızı, tam buğday unlarımızı ve e, birçok ham maddeyi onlarla, e, onlardan temin etmiş oluyoruz.
Ha, çok güzel.
Yine devamında biz e, İtalyan sosları yapıyoruz mesela. Şu an pesto rosso ve pe-, pesto, e, pesto sos yapıyoruz ve pesto rosso sos yapıyoruz. E, ayrıca şili sos yapıyoruz. Zaten lutanitsamız var bu anlamda yaptığımız kendi e, salça grubumuzdan haricen. Şeker ilavesiz reçellerimiz ise tamamen yöremize ait ürünlerden elde ediliyor. Mesela üreticilerimizde kayısı var, Bursa siyahı incir var. Biz bunları değerlendirerek e, yani tüketime ve müşterilerimize sunmuş oluyoruz.
Peki Mudanya'nın e, sevgili başkanım zeytinyağı öne çıkıyor.
Evet.
Zeytinyağı anlamında e, farkındalık yaratmak amaçlı nasıl planlıyorsunuz bunu?
Hı hı. Evet. Şöyle söyleyeyim, biz çok yakın zamanda Estonya'daki bir kadın girişim grubunu ağırladık. seksen tane kadın girişimciden oluşan bir dernek, bir K G K gibi düşünebilirsiniz. Ve bu e, iş insanları e, bir yılda on üç milyon euro ciro yapan insanlar. Sağ olsunlar bizi, hikayemizi e, öğrenip geldiler. Biz de bu vesileyle bir zeytinyağı üreticilerimizin zeytinyağı fabrikalarını onlara gezdirdik. Zeytinyağı kalitemizin nasıl olduğunu, bunu e, nasıl elde ettiğimizi, zeytinin, e, trilye tipi zeytin ağaçlarımızın ne kadar değerli ve çok yıllık olduğunu, içindeki polifenol bileşiklerin aslında vücudu ne kadar katkı sunduğunu, damar hastalıklarında antioksidan bileşenleriyle ne kadar değerli olduğunu elimizden geldiği kadar onlara sunmaya çalıştık ve onlar da bu lezzetten çok hoşlandılar. Bize bir ilham oldu aslında. Avrupa ve Orta Doğu piyasasında biz zeytinimizi ve zeytinyağımızı sunabilir miyiz gibi. Çok yakın zamanda Mart ayında biz ziyaret gerçekleştirmeyi umuyoruz ve planlıyoruz. Orada bir event, yine bir tanıtım yapmayı düşünüyoruz zeytin ve zeytinyağı üzerine. Ee, ve bu şekilde e, bu yöremizin zeytinyağına bir katkı sunmak istiyoruz açıkçası.
Burada şimdi geçici bir ofis kullanıyorsunuz herhalde teşhir e, yeri olarak. Daha sonraki süreçte yeriniz planlan planlıyor musunuz?
Evet, aynen. Bu yıl iki bin yirmi üç yılında bir e, girişim projemiz oldu. iki yüz elli metrekare alanda Avrupa standartlarında bir gıda üretim yerine ulaşmamıza çok az kaldı.
İnşallah.
Ee, inşallah açılışı sizleri de görmekten mutluluk duyarım. Ee, bunun dışında biz aynı zamanda Mudanya'nın içinde pek çok markalaşma yolunda ilerleyen kadın girişimcileri de bünyemizde barındırıyoruz. Seramik atölyemiz ve ahşap atölyemiz var. Bugün sizi ahşap atölyemizde ağırladık. Seramik ürünlerimiz, ahşap ürünlerimiz ve gıda ürünlerimiz, keyifle bütün kadınlarımızın dokunduğu ürünleri size burada sunmak istedik.
Sevgili izleyicilerim, Şennur Başkanımızı dinlerken diğer kadın kooperatiflerinden çok farklı şeyler dinliyoruz. Tabii ki diğer kadın kooperatiflerimizi de çok beğeniyoruz. Çok güzel şeyler üretiyorlar. Toplum için, toplum sağlığı için güzel şeyler üretiyorlar ama Mudanya'nın bir farkı olduğunu görüyoruz Şennur Hanım'la birlikte. Hedefleri çok ileriye düşünen, Avrupa'yı düşünen bir hedefler, Orta Doğu'yu düşünen bir hedefler. İşte bu hepsini bir tarafa topladığımız zaman ifade ettiğimiz gibi kadına fırsat verildiğinde bakın nasıl ürettiğini hep birlikte bugün Mudanya'da şahit olacağız. Sevgili izleyicilerimiz, şimdi de e, Mudanya Kadın Kooperatifi'nin çok özel bir bölümündeyiz. Burası seramik atölyesi. Bakalım burada da e, gıdanın yanı sıra da farklı neler yapılıyor. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim.
Ben Emine Arslan.
Evet.
Biz de O M Seramik olarak seramik atölyesiyle birlikte, Şennur Hanım'la birlikte aynı yolda kooperatife üyeyiz.
Evet.
Birlikte çalışıyoruz, güzel işler yapmaya çalışıyoruz. Seramik dediğimiz gibi kil ve çamur, bunu birleştirip E, yaratıcı fikirlerle, aklımızda olan hayallerle bunları bir şekillendiriyoruz. Daha sonra bak birkaç aşaması var. Onlarla birlikte ilerleyerek gördüğünüz e, ürünlere ulaşıyoruz.
Evet. Bunun bir altyapısı var mı? Yani siz daha önce bu konuda bilgi sahibisinizdir mutlaka.
Tabii.
Nasıl oluşuyor bu?
Ee, şeyle mi ilgili soruyorsunuz? Yapım aşamasıyla ilgili mi?
E tabii tabii. Ya eğitimiyle ilgili, bununla ilgili bir...
Eğitimle ilgili tabii halk eğitimi bununla ilgili kurslar veriyor, eğitimler veriyor. Bunlara katılabiliyorsunuz.
Evet.
Ee, bunlarla ilgili belgelerinizi alıyorsunuz. Ama onun dışında daha doğrusu eğitim e, yaparak kazanılan bir şey aslında.
Evet. Biraz da hayal gücünüzü katarak değil mi?
Hayal gücü zaten en başta olan bir şey ve büyük bir terapi.
Evet. Evet.
İkisi bir gidiyor aslında. Hayal ediyorsunuz, çamura dokunuyorsunuz, bunu şekillendiriyorsunuz. Ee, bu sizin ürününüz oluyor zaten. Kafanızdaki hayalleri siz aslında ortaya çıkarıyorsunuz.
Peki burada e, insanların e, en çok talep eden ilgisi ne oluyor seramikte? Dikkatinizi çekiyor mu sizin mesela? Bu daha fazla ilgilenen.
Yani tabii çiçek tarzılar mesela.
Evet.
Çiçekleri insanlar seviyor, kadınlar seviyor.
Evet.
Çiçek olduğu zaman daha bir başka bakıyorlar. Ee, kaktüs, daha güzel çiçekler e, ya da şekiller. E, kendi kafalarında tasarladığı şekilleri bize soruyorlar, söylüyorlar.
Evet.
Diyorlar ki biz bunu düşündük, bunu yapar mısınız? Onları yapıyoruz. E, aslında aklımızdan ne geçiyorsa yapabiliyorsunuz.
Evet. Peki e, efendim bunu pazarlama noktasında ne yapıyorsunuz? Yani e, bir talep, istek, sipariş.
E, sosyal medya üzerinden tabii sipariş alaraktan e, pazarlıyoruz.
Evet.
E, bu konuda Şenur Hanım da bize büyük destekler sağlıyor tabii ki kadın kooperatifi olarak. E, daha da güzel işler yapacağımızı düşünüyoruz. Tabii ki yeni başladık.
Evet.
İlerisinde daha da güzel şeyler olacağını düşünüyoruz.
E, kadın elinden çıkan bir ürün e, mutlaka beyler tarafından da ilgi görüyordur ama bu konuda bir var mı?
Evet, evet. <laughs> Var var, evet.
Böyle bir pozitif ayrımcılık oluyor mu efendim?
Beyler aslında bazı beyler gerçekten çok ilgili. Daha farklı bakabiliyorlar.
Evet.
Ee, el emeği olunca el emeğine verilen değer bayan ya da erkek fark etmiyor.
Evet. Evet.
Ee, farklı görüşlere sahip kişilerle de karşılaşıyoruz tabii ki ama e, güzel dönüşümler, güzel tepkiler alıyoruz aslında.
Evet, evet. Peki. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz bu arada?
Ben Oylum Öner, e, Emine ile birlikte e, bir şekilde e, bu yolda devam etmeye çalışanlardan. E,
Seramik atölyesinde biraz daha değil mi efendim sizin ağırlığınız bugün herhalde?
evet, aynen, aynen o şekilde. E, normal, e, nasıl diyeyim, el üretimi olarak da yapıyoruz, kalıp olarak da çalışıyoruz. Aslında isteğe göre hareket ediyoruz. İnsanların istediğine göre hareket ediyoruz. Arkadaşımın dediği gibi de genelde işte çiçekti, e, böyle daha gösterişli ürünler aslında ilgi çekiyor.
Böyle.
Evet. Ee, gerçekten çok güzel hayallerinizi de e, üretmiş oluyorsunuz ama dediğimiz gibi işte pazarlama noktasında en çok e, sıkıntı yaşanıyor ama bu konuda pek endişeniz yok herhalde zannediyorum.
Yani aslında ilk başlarda vardı ama e, çalıştıkça, bir şeyleri yaptıkça e, gördüğümüz e, şey e, nasıl diyeyim, aslında e, ayağımızın üzerinde durmak bizim için önemliydi. Biz bunu başardık. E, daha da inşallah daha ileriki zamanlarda daha da iyi yerlere geleceğiz. Buna da inanıyorum. E, bir şeyleri işte iki bin yirmi bir yılından beri yapıyoruz biz bu işi. İlk yaptığımız şeylerle şu anki yaptığımız şeyler arasında dağlar kadar fark var. Çalıştıkça her şey daha güzel oluyor. Daha da güzel olacak inşallah. Mudanya Kadınları Kooperatifi ile birlikte de e, bir şekilde e, birleştik. Öyle devam ediyoruz yolumuza. İnşallah her şey hayırlısı olur.
E, Mudanya, e, Bursa'nın çok farklı bir e, ilçesi. İşte hem e, deniz yolu anlamında, ulaşım anlamında kullanılan bir yer, hem de tarımsal anlamda öne çıkan, e, hem de tarihi misyonu, üstlendiği misyon anlamında Mudanya çok önemli.
Evet. Evet. Evet.
Yerli ve yabancı turistlerin e, geldiği bir e, ilçemiz.
Aynen.
Efendim onların da ilgisi oluyor mu? Yani bunu, evet.
Oluyor. Oluyor. Herkese e, göre aslında farklı şeyler ürettiğimiz için herkesin ilgisini çeken e, elbet bir ürün çıkıyor. E, genelde şey e, elle çalışıyorduk ama e, mesela birçok kitle e, gördük ki daha düzgün ürün istiyor. O yüzden ona göre çalışmaya başladık.
Evet.
Hani her şeyi aslında bir şekilde yönlenmiş oluyor hayatımızda. Böyle götürüyoruz bakalım.
Az önce e, Sayın Başkanınızla da görüştüm. Gerçekten e, kadınlara fırsat verildiğinde hayallerini de üretip bunu e, başkalarının da beğendiği ürünler ortaya koymak çok önemli değil mi?
Evet, son. Aynen. Sonsuz hayal gücü.
İnsana farklı bir duygular da.
Aynen öyle. Yani bi- biz bunu e, yaptığımızda, ilk yaptığımızda gerçekten e, hani biz bunu yaptık ve kullanıyoruz. Hani o çok başka bir duygu gerçekten. E, yani şu anda beğenilip alınması, işte hani farklı e, ne bileyim herkes gelip mesela şöyle mi yapsan, hani onları da dinliyoruz. Evet öyle de olabilir diyerekten yani devam ediyoruz yola.
Evet, tabii. Evet. Peki hedef ne bu konuda?
Hayal gücü. Hedef e, yani aynen, aynen.
Daha çok şey üretmek.
Ee, çok daha e, güzel, evet aynen. Çok daha iyi yerlere gelebilmek inşallah ümit ediyoruz. Çünkü üç e, senede çok yol kat ettik kendi çapımızda. Hiçbir şey bilmeden biz bu yola çıktık aslına bakarsanız. Şimdi işte kurslarını aldık, işte e, sertifikaları ona göre belgelerimizi tamamlamaya çalışıyoruz. İnşallah bundan sonrası daha da güzel olacak. Öyle temenni ediyoruz, ümit ediyoruz.
Efendim, e, sizin buradaki çalışmalarınızı görerek e, sizlerle beraber çalışmak isteyen hanımlar oluyor mu? E, meraklılar oluyor mu?
Evet, oluyor.
Evet, çok güzel.
Oluyor, oluyor. Çamura dokunmak, onunla oynamak gerçekten çok güzel. Yani stres atma yöntemi olarak da bence çok güzel. İnsan çünkü kayboluyor içerisinde. Onu mu yapayım, bunu mu yapayım derken böyle unutuyorsunuz zamanın nasıl geçtiğini.
Her şeyden en güzeli üretmek değil mi?
Aynen, süper.
Sevgili izleyicilerimiz, şimdi de Mudanya Kadın Kooperatifi'nin e, ahşap ve el sanatları bölümündeyiz. Bakalım buradaki hanımlar da e, bizlere neler gösterecekler. Önce bir tanıyalım. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Fehime Demirbaş ben. Ortağımla birlikte hep birlikte güzel işler yapmaya çalışıyoruz. El sanatlarıyla ilgili ahşap boyamalar, geri dönüşümler, onun gibi el sanatlarıyla uğraşıyoruz.
Peki. E, efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nafiye Demirbaş, e, ahşap boyama ile başladığımız yolculuğumuzda iki arkadaş bir kararla küçük bir atölye açmaya karar verdik. Bu kararımız doğrultusunda da yaptığımız projeleri e, Başkanımız Şenur Hanım sağ olsun daha çok paylaşımla bize destek oldular kendileri. Ve dolayısıyla e, bütün projelerimizin devamında da hep birlikte yol alacağız. Seramik atölyemiz, e, gıda atölyemiz ve dolayısıyla ahşap atölyemizle birlikte hep birlikte yol alacağız. Ve hayallerimiz var. Bu hayalleri gerçekleştirmek için adımları attık kadınlar olarak. Ve biz iki kadın kendimizle Fehime Hanım'la birlikte inanın ki her başladığımız e, ürün tasarımında bitimine kadar yaşadığımız heyecan çok fazla. Öncelikle kadınlar olarak çalışıyor olmak gerçekten çok önemli bizim için ve kendi ayaklarımızın üzerinde duruyor olabilmek. Dolayısıyla e, şunu söylemek istiyorum. Sadece iki kadın olarak başladık bir şeylere fakat biz çoğala çoğala gidiyoruz. Şenur Başkanımız da e, kendi projeleriyle, verdiği motivasyonlarla ve gerçekten hani yürekten ilgi başkadır ya, yürekten ilgi var aramızda.
Zaten bu olduğu için de e, çok güzel şeyler üretiyorsunuz. Biraz da ürettiklerinizden bahseder misiniz? Bize neler yapıyorsunuz? İzleyicilerimize göstermiş olalım.
Tabii ki. Şöyle e, ahşap boyama dalında, yani ahşap objelerin ham halde objelerimiz, bunlara kişilerin isteklerine göre, bazen de çok sevdiğimiz için kendi isteğimize göre tasarladığımız, evet, hayallerimizi e, gerçeğe dönüştürüyoruz.
Evet. Hayallerinizi yapıyorsunuz.
Bu ürünleri yapıyoruz. Yani ahşap tepsiler var, ahşap e, bardak altlıklarımız var. Sadece ahşap da yok aslında. Mesela dekoratif birçok üründe e, şöyle söylemek istiyorum. Geri dönüşümlerimiz var. Eski mobilyaları bulup bunların çöpe gitmesini kesinlikle onaylamıyoruz.
Ha, evet, çok güzel. Ha, evet.
<laughs> Bunlar bizimle, üzerlerindeki anılarla birlikte bizimle hayat buluyor.
Hayat buluyor.
Ve dolayısıyla e, polyester çalışmalarımız oluyor. Bunların dışında sculpture çalışmalarımız var alçıyla. Yani alçı gibi ham maddesi olan bir teknikle yapıyoruz bu işi.
Ve kata kata gidiyoruz. Dediğimiz gibi bu atölyenin tamamını biz Mudanya kadınları olarak kendi ellerimizle, Fehime Hanım'la ben özellikle bütün atölyenin e, duvarından yerine zemine kadar geri dönüşümünü biz yaptık. Ve çok da mutluyuz. Eğer projelerimizde gerçekten destek bulursak kadın girişimciler olarak çok daha güzel işler ortaya çıkacaktır muhtemelen.
Peki bu konuda bir şikayet var mı? Ee, yani e, bulmuyor mu? Ee, beyler, bayanlar ilgi göstermiyor mu bu kadar güzel el emeğine?
Bayanlar ilgi gösteriyor. Aslında e, çok güzel bir noktaya değindiniz. E, bayanlar arasında bazı çekişmeler aslında daha can sıkıcı, biliyor musunuz?
Evet.
Yani e, bir kesim var ki alkışlıyor.
Evet.
Kesinlikle sizin yerinizde olmak istiyoruz. İşte çok heyecanlı, çok güzel bunları söylüyorlar. Ama bazıları da şunu diyor. Yani eşi bile bir hediye alacaksa, festivallere çıkıyoruz çünkü.
Evet, evet.
Eşi bile bir hediye alacaksa ben yaparım onu, alma.
Evet.
Yani kadınlardan bunu görmek biraz acı. Ama e, biz eşlerimize de buradan teşekkür ediyoruz. Çünkü onlar ilk destekçimiz, kendileri bizim için e, bu yolu hazırladılar ve biz bu yolculuğa çıktığımızda şunu söyleyeyim. Küçücük bir renk dahi, bir rengi e, bir tahtaya yaptığımız renk bile bizim ailemizde, çevremizde çok kıymet buldu. O yüzden hepsine, herkese çok teşekkür ediyoruz. Ve akabinde Şennur Hanım'ın birlikte çalışma e, eylemi çok çok daha heveslendirdi. Daha ileriye götüreceğiz muhtemelen.
Peki biz de sizlere kolay gelsin diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, e, Mudanya Kadın Kooperatifi'ni sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Şimdiki e, bulunduğumuz alan ise üretilen ürünlerin e, teşhir edildiği yer. Yine yanımızda başkanımız var. Bu konuyla ilgili bakalım bizlere neler anlatacak. Başkanım tekrar merhaba.
Merhaba, ee, biz size şimdi şöyle söyleyeyim. İki yıl önce kooperatifimizi kurarken bir marka aldık, Alnur markası. Hanım elinden yöresel gıdanın geleceği sloganıyla Mudanya'da çok kıymetli olan Bursa siyahı, incir ve zeytinin de üzerinde logoda resimlerinin bulunduğu bir farkındalık yaratmaya çalıştık. Ve bu bağlamda kırk bir çeşit ürünümüzün İngilizce, Türkçe kataloglarını yayınladık ve e-katalog olarak da kurumsal firmalara veya çalışmak istediğimiz portföy, pazarlama portföyü anlamındaki müşterilerimize mail yollarıyla attık.
Ee, bir anlamda şöyle söyleyebilirim. Ee, ahşap atölyesi, seramik atölyesi ve gıda üretim atölyesi çok yakında devreye girecek olan gıda atölyemizde üretilen tüm ürünleri e, hepsini bir arada kurumsal firmaların e, hediye kutuları, hediye paketleri olarak e, sunmak istediğimiz bir çalışmamız var.
Evet.
Ben öncelikle bununla başlamak istedim.
Çok güzel. Evet.
E, dışı tamamen ahşap boyama e, ve gıdaya uygunluğu olan bir e, teneke e, ambalajla biz içerisinde işte seramiği, ahşabı, e, mekatronik mühendisi bir kızımızın yine üyemiz olan bal mumu e, üretiyor ve e, reçellerimizi, zeytinyağlarımızı koyarak e, bu şekilde kurumsal firmaların e, hediye, yeni yıl hediyeleri, e, Dünya Kadınlar Günü hediyeleri, doğum günü hediyeleri olarak sunduk. Bu şekilde pek çok siparişler aldık.
Çok güzel.
E, bunun dışında şöyle ürünlerimizden size bahsetmek istiyorum.
Evet.
Özellikle fettuccine'yi alalım.
Ha, buyurun.
Bu ürünümüz biz şu an çok yakın zamanda Türk Hava Yolları'nın duty free bölümlerinde teşhir ve satışı ile ilgili bir fiyat teklifi sunduk. Bu tarz bir ambalaj içerisinde sunumlarını gerçekleştirdik. Bu konuda pozitif bir dönüş bekliyoruz. Ürünümüz şöyle söyleyebilirim. yüz, bir, yani yüz gram unda bir yumurtayla ve tamamen yöreye ait sebzelerle e, posolandırılarak hani içerisine koyulmuş e, lezzetli bir makarna grubu.
Evet. İzleyicilerimize de gösterelim.
Evet.
Sevgili izleyicilerimiz, sizlere tanıtmaya çalıştığımız pek çok kadın kooperatifinde farklı şeylerle karşılaşıyoruz ama bununla, bununla olanını ilk kez burada karşılaşıyoruz.
Evet. Çok keyifli bir ürün fettuccine ve İtalyan makarnalarımız. E, biz birazcık daha diğer kadın kooperatiflerinden farklı olarak değişik dokunuşlar yapmaya çalıştık unlu mamullere. Ve bunun yanında mesela şöyle örnek gösterebilirim.
Evet.
E, düşük glutenli, tamamen e, genetiğiyle oynanmamış ata tohumlarından elde edilen bir e, tam buğday unundan üretilen bir makarna bu. E, tamamen bol lifli ve sağlıklı bir atıştırmalık, şişkinlik yapmayan, glutene ön toleransı olan e, müşterilerimizin de tercih ettiği bir ürün oldu. E, bunun dışında şöyle söyleyebilirim, zeytinyağı ambalajımızla, bu bir tasarım yine ambalajımız.
Evet. Çok şık bir ambalaj.
Evet, çok teşekkürler.
Evet.
Bu e, Estonya'ya da numune olarak gitti. E, Dubai'ye de, e, Orta Doğu'ya da zeytin ve zeytinyağı tasarımlarımızı da gönderdik. E, analizleriyle, zeytinyağımızın kalitesinin de ispatıyla e, buralarda bir çalışma dönüşü bekliyoruz ihracat noktasında. Biz de Mudanya'mızdaki tüm üreticilerimiz, otuz altı köyünde zeytin ve zeytin yapan tüm üreticilerimizin hem eşlerine hem hanımlarına dokunmak için böyle bir hedef koydum. İnşallah tırlar dolusu böyle coğrafi işareti alınmış, Mudanya'mıza özel trilye tipi ağaçlardan elde edilmiş o nadide zeytinyağlarını tüm dünyaya e, tattırabilmek e, istiyorum.
Tattırmak istiyorsunuz.
Evet, çok güzel.
Böyle bir idealimiz var.
Yine burada birkaç çeşit daha görüyoruz.
Evet.
Hem size de göstermiş olayım.
Evet. Şimdi şöyle, yöresel e, lezzetlerimize dediğimiz gibi biz şeker ilavesiz kullanıyoruz. Bu bunu meyve posalarıyla yapıyoruz. Mesela elma kullanıyoruz, üzüm kullanıyoruz içine ve şeker kullanmıyoruz.
Yani e, şekeri fazla olan meyveleri katarak şekerleniyor. Evet, çok güzel.
Evet, aynen. Çünkü biliyorsunuz şeker be evet, beyaz şeker biliyorsunuz çok zararlı.
Çok farklı bir çalışma.
Hani bugün birçok profesör e, televizyonda bununla alakalı e, yayınlar yapıyor. Biz de istiyoruz ki e, gerçek lezzetleri, doğal lezzetleri şeker ilavesiz bir şekilde sunabilelim. Bunun için de işte özellikle mürdüm eriği, ayva, Bursa siyahı inciri e, ön plana çıkarak reçeller yaptık.
Ee, burada sevgili başkanım bir tarhana görüyoruz.
Evet.
Pek çok kadın derneğinde tarhana tanıtımı oluyor, üretimi oluyor ama siz çok farklı olduğunu söylediniz. Nedir, bizle paylaşır mısınız?
Tabii ki şöyle, biz inovatif yaklaşımlarla yaklaşalım istedik. Yani hanımlarımız erişte kesiyor, tarhana yapıyor fakat biz bunlara nasıl dönüştürüp daha farklı lezzetler haline getirebiliriz? O tarafına baktık. E, öyle olunca da bir ürünün e, tarhananın içerisine işte bezelyenin de posasını koyarak lezzetlendirebilirsiniz. Ispanak da lezzetlendirebilirsiniz. Bir e, işte e, farklı meyveleri de mesela incirin tadıyla da biz bunu denedik ve bununla alakalı da bir Ar-Ge çalışması yaptık. Yakın zamanda da paketleyip e, bunu kamuoyuyla da paylaşacağız. Tarhanaya da biz bir vizyon katmayı istiyoruz yani. Ev tipi tarhanaya.
Yani e, sevgili izleyicilerim, işte o kadar çeşitlilik var ki Mudanya'nın güzel topraklarında. Tabii ki e, üreten kadınları da olunca bakın tarhanasından, e, yine zeytininden, zeytinyağından, e, atölyesinden, el sanatlarından pek çok ürünün burada el e, yordamıyla da üretildiğini görüyoruz, değil mi?
Evet, el emeği. Tamamen el emeği, doğal, e, tamamen argeleri yapılmış, reçetelendirilmiş, bir partinin birbirinden farklı olmadığı ama el işçiliğiyle üretilen, kadınların ürettiği, kadın emeğinin olduğu keyifli ürünler sunmaya çalışıyoruz. Özellikle bu sebzeli gruplarda işte zerdeçallı, havuçlu, ıspanaklı, e, kırmızı pancar ve mor lahanayla harmanladığımız bu ürünler özellikle çocukların çok ilgisini çekiyor ve beslenme olarak da onları e, keyifle tüketebilecekleri e, bir ürün haline geldi.
Evet, renkli olması.
Kendimizi daha iyi tanıtıp hem Türkiye'de hem de dünyada bu ürünleri sağlıklı müşterilere ulaştırmayı diliyoruz.
Peki e, sevgili başkanım, sizlere e, ulaşmak isteyen e, izleyicilerimiz olursa bu konuda adres nedir?
Evet. Tabii şöyle, biz aslında sosyal medya platformlarımız üzerinden satışlarımızı yapıyoruz. E, Fakat çok yakın zamanda e, profesyonel bir web sitesi kurulumumuz gerçekleşecek. mudanya kadınları nokta com, alnur mudanya nokta com diye.
Ve bunun yanında da Mütareke Meydanı'nda e, Üreten Eller Kafe e, Satış Mağazası adı altında bir satış mağazamız kurulacak. Sizleri de inşallah orada görmekten mutluluk duyarım. Bu satış mağazamızda tüm ürünlerimizin sergilendiği ve satışının gerçekleştiği bir mağaza. Sizleri Şöyle seçim seçim civarında Mayıs gibi hedeflerimizin arasında, çünkü şu an proje aşamasında tasarımları gerçekleşti, raflar, ürünler hazırlanıyor.
Ne kadar tarih dersek?
Mayıs gibi açılışını planlıyoruz.